Merhaba Çiftçi TV izleyicileri. Bugün yine İşimiz Keçi programında sizlerle birlikteyiz. Kemalpaşa'nın Yeni Kurudere mahallesinde Osman abimle birlikteyiz. Merhabalar öncelikle.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz abim. Bize vakit ayırdığınız için.
Bizim geleneğimiz burası hayvancılık, efendim ziraatçılık. Öyle atalarımızdan beri böyle devamlı buralarda işleniyoruz yani.
Hı hı. Hem hayvancılık var hem tarım var.
Evet, evet.
Kirazlıyla meşhurdur burası bir de.
Evet, buranın kirazı, cevizi, kestanesi meşhurdur. Tüm işte arkadaşlar hep çıkardığımız mallardan, kirazlardan çok memnunlar yani.
Hı hı.
Cevizi olsun, kestanesi olsun.
Evet.
Bölgemiz işte hayvancılığı, ziraatçılığıyla böyle devam ediyoruz yani.
Tabii şimdi eski tarihlere baktığımız zaman yani her tarım ve hayvancılık konusunda da olduğu için hayvancılığımız artık küçükbaş hayvancılığımız bölgede azalmış.
Azaldı.
Bir iki sürü kalmış sanırım sizinle birlikte.
Evet, iki sürü kaldık. İşte bir Dezoğlu'na biz kaldık.
Hı hı.
Başka da yok yani, yapan da yok. Heves kalmadı eskisi gibi. Kurtlar davasından, her şeyden soğuduk yani.
Doğru. Ama eskiye baktığımızda da kaç tane çocuk vardı?
Evet. 8 tane çocuğum var.
8 tane çocuğu bu keçiyle birlikte.
İşte bu keçiyle birlikte hepsini öyle çırak çıkardık yani, eve evlendirdik.
Maşallah.
Yani bir hanımdan 8 tane oldular.
Maşallah. <clears throat>
Hanımım sağ. İşte böyle bu civarda devamlı çalışıyoruz, çalışmaktayız.
Allah uzun ömürler versin.
Hala da devam ediyoruz.
Evet. Şu an keçilerimiz yaylımda. Burada biraz oğlaklarımızla birlikteyiz biz.
Biraz işte hayvanlarımız var, oğlaklar var burada, işte hayvanları dışarı saldık. Yani bildiğiniz gibi işte böyle bu durumda böyle devam hayat mücadele ediyoruz yani.
Devam ediliyor. <laughs> Şimdi bölgemde başka işletmelerimde de aynı problemleri yaşıyoruz. İşte belki Türkiye genelinde de ortak problemlerimiz var. Mera problemimiz var mesela, meraların azlığı, bakıcı problemimiz var. Türk bakıcı bulamamak, işte Afgan ya da Suriyeli bakıcılarımızla belli bir çalışma potansiyellerimizin oluşturulması ve dağda yaşadığımız kurt, canavar diyebileceğimiz vahşi hayvanlardan kaynaklı sıkıntımız mevcut bu bölgemde de.
Evet, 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 bu bölgemizde aynı.
Yakın zamanda işte kendi bulunduğumuz işletmede hayvanlar yaylımdayken oğlakların damına giriyor.
Evet.
Ve 18 civarı oğlağımızı maalesef öldürüyor.
Evet.
Ya o yüzden bu bir habitat. Bu şekilde yabani hayvanların korunması amaçlanıyor ama gerçek anlamda eğer bu şekilde amaçlanıyorsa şayet bunların belli işte koordinatörlerle, belli çalışma şekilleriyle birlikte küçükbaş hayvancılığın olmadığı yerlerde yapılması gerektiği kanaatindeyim.
Yani
Zaten hayvancılığımız azalmakta. Bizler bu programlarımızın amacı sizlerin sürdürülebilirliğini sağlamak, yeni yetiştiricilerimize teşvik etmek.
evet. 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 Teşvik, örnek olmak bütün arkadaşlarımıza, evet, bu durumlarda hayvancılık yani bitti yani.
Evet. İşte böyle yaşanan problemler de hem hevesin kırılmasına hem maddi anlamda sıkıntıya sebep olmakla birlikte en büyük zaten mutsuzluğun olması ve bu işi artık yapmak istememeye sebep oluyor.
Evet, siz. Evet. Evet. Evet.
Bu programlarımızla birlikte umuyorum ki yetkililere hani izlenebilir, dile getirilebilir. Bölgemde bu sıkıntının yavaş yavaş önlenebilmesi ve yok olması kanaatindeyim ben. Çünkü bizler burada artık oğlak sezonuna girdik. Oğlaklarımız doğdu. Tüm sezon doğum için bekliyoruz. Oğlaklarımızın gözüne bakıyoruz.
Evet. Evet. Bu iş,
Niye? Süt sezonu mu başlayacak? Oğlaklarım hem damızlık yetiştireceğim hem kasaba satacağım. Yani gözüne bakıyoruz bizler tek tek hayvanlarımızın.
evet. Bunlardan ekmek bekliyoruz yani.
İşte bu yüzden de oğlaklarımızda biraz problemler yaşamış bölgemde. Böyle olunca zorunlu olarak da artık süte de başlamışsınız. Bereketli olsun.
Evet. Hayırlısı olsun.
Bölgede süt fiyatları nasıl?
Şu an işte 20-25 lira diyorlar civarında.
Civarında. Evet.
Yani biz de bu işleri yapmak zorundayız.
Bizler bu hayvancılığı yapacaksak şayet en büyük bizim girdimiz yem maliyeti, yemin de asıl kaynağı meranın olması. Biz hayvanlarımızı yılın 9 ayı, neredeyse 10 ayı merada geçiriyoruz.
Evet.
Meramızın kaliteli olması önemli. Mera ıslahımız çok, yani Türkiye genelinde neredeyse tek tük illerimizde var. İzmir'de bile çok fazla mera ıslahı yapılmadı. Yani o tarz projeler başlamadı. O yüzden hayvancılığa başlarken kaliteli meramızın olması önemli. Merada da eğer komşu sürülerin olmaması, yani merayı çok fazla Hayvan sahiplerinin hayvanların kullanmaması önemli.
Evet.
Burada sebep nedir? Hastalıkların birbirine karışması.
Evet.
Çünkü bizler küçükbaş çalıştığımız için birbirli hayvanların hasta olma riskleri daha fazla.
Evet.
Bulaşma riskleri daha fazla.
Daha çok oluyor ölmesi.
Ya küçükbaşın hem avantajları var hem bir yandan da dezavantajları var maalesef.
Evet. Biz bu işe 40 seneden beri devam ediyoruz. Yani hayvancılığa.
Maşallah ne güzel.
Çoluk çocuklarımızı hep bunların sayesinde yetiştirdik. Çırak çıkardık, everdik. Hep hayvanların sayesinde.
Hayvanlar sayesinde çocuklar evlendi, yaşamlarını kurdular.
Evet, hayvanların sayesinde. Evet.
Şu an sizde kara keçi var.
Bizde kara keçi var, melez, evet.
Melez. Hı hı.
İşte biz bunları Halep yapmak için uğraşacağız yani. Bunlar daha ilerleme hayvanlar, daha cins, süt oranından, et oranından daha bağımlı.
Evet, et oranından. Evet.
Yani bu hayvanlar, bu tür hayvanları yapacağız gayrı bundan sonra.
Hı hı. Şimdi kıl keçisi Türkiye'nin en ağırlıklı keçi ırkı kıl keçisi. Dağda yayılıma çok rahat, çok müsait, adaptasyonu çok yüksek. Ne denir? Fakirin keçisi misali, bir arkadaşımızın <laughs> bahsettiği gibi dayanıklılığı yüksektir.
Evet.
Bizler bu keçiyi çalıştıktan sonra Osman abim de bahsettiği gibi yeni sezonda artık Honamlı çalışacağını söyleyerekten hem yani Honamlı bizim kombine ırkımızdır. Hem süt çalışır hem et çalışır.
Evet. Evet. Yani iki taraftan faydalanmak yani. Yani oğlandan, sütünden, etinden faydalanmak yani.
Sütüm evet. Bizim kıl keçilerimize göre tabii canlı ağırlığı, kondisyonu Honamlı'nın daha yüksektir.
Daha yüksek.
Sütte de hem kalitesi olmuş olsun, hem yağı hem miktarı olmuş olsun kıl keçisine göre yine daha fazladır.
Evet.
Bu yüzden de iki taraftan yani maddi olarak kazanç sağlıyor bizim için. Biz bunları nasıl yapıyoruz? Bizim elimizde canlı materyal var. Biz bunları çalıştıkça, yani yaşadıkça zaten neyin iyi neyin kötü olduğunu biz zaten görüyoruz.
Tabii.
Çünkü elimizdeki materyal, biz ona nasıl güzel bakarsak o bize güzel bakar. Biz ona nasıl bakmazsak o bize bakmaz.
Evet.
O yüzden de ırkımızı seçerken, ya tabii bunlar hep başlangıçtan beri söylüyorum. İşte ağılımızın yeri önemli, mera olması önemli.
Evet. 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 En önemli ağalın olduğu yer.
Evet.
Yani düzenli olacak. Yani bundan daha ilerleme olur, daha faydalı olur. Yani ağalın konak yerin güzel olacak yani.
Önemli. Zaten şey derler, keçi belirler bizim nereye duracağımızı.
Evet. Evet. Ya bizim hayvanlar taşlık yeri çok sever. Devamlı kayalara çıkarlar.
Hı hı.
Kayalarda yaşarlar.
Yani böyle işte hayat böyle mücadele edip gidecek yani.
<laughs> Evet, aynen mücadeleyle devam ediyor.
Evet.
Bizler çalıştığımız şekilde hayvanımızın ırkını belirleyebiliriz. Onunla birlikte bölgemizde hayvancılık yapan yetiştiricilerimiz varsa, bu tarım için de geçerli, tarım için de geçerli. Bu işleri sorarak, öğrenerek de öğrenmek ya da yol bulma kanaatindeyim. Masada çalıştığımız gibi olmuyor. Bahsettiğim gibi keçi ağılın yerini belirler. Bizim belki kiralık yerimiz vardır.
Evet. Evet.
Kendi tarlamız, kendi arazimiz vardır ama keçiye uygun mudur, koyuna uygun mudur?
Evet.
Koşullar nasıldır? Bunları hep gerçekten yaşayan, bilen abilerimizle araştırıp yapmak.
Yani ya önemli olan hayvanların konak yatağı düzgün. Yani güne karşı olacak, güneş görecek hayvan. Sabah güneş doğdu bağrına vuracak.
Evet.
Hayvanlar öyle çabuk gelişir yani.
Stres girmeyecek.
Evet.
Strese sebep olmayacak. Asla cereyanda kalmayacak.
Evet. Nemli olmayacak. Ağılın olduğu yer.
Tabii keçi, özellikle keçi zaten.
Evet. Evet. Keçi nemli yeri sevmez yani.
Ya bizler ne kadar yatmamıza, yatağımıza, yememize, içmemize dikkat ediyorsak keçi de aynı özellikleri taşıyor.
Evet.
Yemliği, suluğu, yattığı yer özellikle bizlerin kullandığı şekilde temiz temiz olması gerekiyor. Keçi asla nemli yerde yatmaz. O kenarda ince yerde dikilir.
Ya biz hayvanları dağa saldık mı ekseri yani toz kireç atarız dabanına, pire bit olmaz, hayvanı daha hastalık kapmaz.
Hı hı. Evet.
Kireç koruma amacıdır hayvanlara. Yani sürekli kireç kullanıyoruz yani.
Kireç, sürekli kireç kullanılıyor zaten.
Evet.
Bizler altlıklarımızı bahar mevsimlerinde, bahara yani sürekli imkanımız olduğu koşulda zaten sürekli temizlememiz gerekir ama temizleyemediğimiz takdirde de kireçle biz o dezenfektanı sağlayabiliriz.
Sonra ya, evet. Yani ağıl işlenmezse bir ağıl pire çok yapar.
Evet.
Yani oturma konak yerlerinde pire çok yapar. Ağıl işlenirse toz kireç atarsan, ilaçlarsan hiçbir şey olmaz.
Ya o pireyi de zaten götürmek mahveder. Bir türlü gitmez. Yaksan bile şeyi gitmez.
Onu biz suyla bitiriyoruz. Bunun yumurtaları su 2, 3, 5, 6 bir tarar su atarız içeri. Islandı mı bu üreyemez. Pireler üreyemez.
Pireleri yürüyemiyor.
Yani buradan böyle kaybediyoruz biz. Ne kadar ilaç atsan da aklından gelemezsin.
Evet. Ya
Yani bunun çaresi su.
su bir de işte önlemini alacaksın.
Evet. Toz kireç devamlı açacaksın yani. Hayvanlar çıktı mı ağıldan toz kireç kullanacaksın yani.
Evet.
Şu an doğum sonrası da oğlaklarım, kuzularımızın sonlarının atılmasında sonun düştüğü yerlere bile kireç dökmek zorundayız. Sonuçta bize bulaşan brusella gibi hastalıklar mevcut.
Evet, aynı hastalık işte yerden kapıyor. Hayvanlar olsun, insanlarımız olsun. Mesela oturma konan yer, yani çevrenin temiz tutacaksın.
Evet. Ya o yüzden sonun düştüğü yere bile kireç dökmeliyiz ki o sonu elimizle bile almamalıyız. Buradan bile bize insanlara brusella gibi hastalıkların taşınması maalesef mümkün oluyor. Yani biz hayvanın içerisindeyiz ama bizler de sağlık koşullarımız için gerekli önlemleri bizler de almalıyız. Nasıl hayvanımızı koruyup kolluyorsak, sağlığını düşünüyorsak biz de kendi sağlığımızı düşünmek zorundayız.
Evet, işte sağım kovaları, süt güğümleri temiz tutmak, yıkamak. Yani bu çok anamaçlıdır. Yani sağlık için önlem alınır yani.
Evet.
Ya bunu yıkamazsan, sıcak suyunu yıkamazsan bunun şeyi çıkmaz, sütünü bozar, emeğin yabana gider.
Çıkmaz.
Yani bu tür şeylerde çok disiplin olmak lazım yani.
Süt konusunda özellikle ince düşünmek, ince olmak lazım.
Evet. Evet.
Yani o sütteki, örnek veriyorum, 10 litre kimlere nelere işlenip gidiyor.
Evet, bu sütten, verdiğimiz sütten binlerce insan para kazanıyor, binlerce insan sebepleniyor yani.
Evet, evet, evet. Ya o yüzden sütün gerçekten vebali büyüktür. En önemli olacak olan konu şu an artık süt sezonu da yavaşça yavaşça başladı, başlayacak da havalar da ısınacak bu sebeple.
Evet.
Sütümüz canlı bir organizma olduğu için sütümüzü korumak zorundayız. Ve süt temiz olmalı.
Evet. Biz hayvanımızı sağdık mı sütümüzü süzeriz. Ağzını açık bırakırız. Yanmasın, içinde bozulmasın diye.
Hı hı.
Sabah sütünü ayrı, akşam sütünü ayrı karıştırmayız bunları, ayrı teslim ederiz. Gayrı orada mandırada birleşiyor yani.
Evet, evet. Bizler sütlerimizi sabah ve akşam ayrı sağmak zorundayız. Geniş, ağzı geniş kaplarda sütümüzü koymalıyız ki daha rahat soğumasını önlemek için. Kaymağını kırıp yükseğe asarız havalanması için sütümüzün ve özellikle gerçekten sütümüzü sağdıktan sonra tülbentle süzüp o şekilde mandıraya ya da sütçüye teslim etmemiz gerekiyor. Bir de işletmelerimizde bu şekilde çalışmalar yaparken, işletmelerimizi kurmaya hazırlanırken pazar konusunda ne çalışacağımız da önemli. Bizler şu an keçi çalışıyoruz ve süt çalışıyoruz.
İşte biz kendimize peynir yaparken 40 dereceye kadar
Isıtıyor, ısıtıyorsun.
ısıtıyoruz yani. Ondan sonra daha sağlıklı, daha verimli oluyor peynirlerimiz.
Evet.
Daha şeyli olur. Biz ekseri maya kullanmayız. Ekseri oğlaktan kursak mayası deriz biz buna.
Kursak mayası.
Kursak mayası zehirleme tehlikesi olmaz. Daha sağlıklı, daha benci şeyler yani.
Sizler zaten öğrenmişsinizdir artık.
Evet.
El alışkanlığıyla.
Yani biz atalarımızdan beri hep öyle yapıyoruz.
Tabii tabii.
Satın maya almayız yani. Mayamızı kendimiz üretiriz.
Kendiniz yaparsınız.
Evet.
Peynir yapımında tabii yetiştiricilerimiz kendi peynirlerini artan sütlerle sezon başlamadan önce ya da sezon bittikten sonra ya da sütçüye vermezler. Sadece peynir çalışırlar. Kendi peynirlerini kendileri üretirler.
Ya Ağustos'tan sonra kendimize yapıyoruz.
Hı hı.
Ağustos'a kadar sütçüye veriyoruz. Yani daha yağlı oluyor süt. Bu sefer bunun sütün kaymağını alırsan peynirin güzel olmaz yani.
Güzel olmaz.
Evet. Delik delik olur.
<laughs>
Ne kadar mayalı olursa o kadar sağlıklı olur.
O kadar sağlıklı, o kadar iyi olur.
Evet.
Ham süt çalıştığımız için az önce de bahsettiğim gibi insan sağlığını etkileyen brusella gibi hastalıklar da sebep oluyor. O yüzden de sütü gerçekten kaynatıp o şekilde peynir ürünleri elde edilir. Yetiştiricilerimiz elde ederler.
Temiz temiz kaplarda süzeriz. Temiz kaplarda peynir yaparız.
Evet.
Bunlar çok önemli. Yani çok titiz şeylerdir yani. Bunu temiz tutmazsan her türlü hastalık da olur, şey de olur.
Ya zaten bir kere pis ver, iki kere pis ver, üçüncüsünde artık süt sanayicisi o sütü almaz ya da değerini vermez. Ya da ben o sütü geri gönderirim. Yani o yüzden bizim kendi gerçekten karakterimizle, temizliğimizle alakalıdır.
Evet.